Selamlar dostlar, ben Akif. Bugün sizlerle birlikte CraftRise Bedwars'tayız. Herhangi bir şekilde, yani CraftRise'deyiz. Ama Bedwars sayılmaz bu video. Bu videoda eski mouse'umla MSI Clutch GM11 ile bu babayı karşılaştıracağız. Bu arada Cinavar'ın drag click taktiği gördüğünüz gibi bayağı güzel oluyor. O zaman hemen geçelim. Sıra sıra ilk önce kliklerini, ondan sonrasında drag click'te nasıl olduklarını, ondan sonrasında hani hangisinin ne özelliği olduğunu, en sonunda bir tur eski mouse'umla bir tur da yeni mouse'umla Bedwars oynayacağız. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, mouse'ların klikleri böyleydi yani. Hangi kliklerde ne kadar CPS yaptıkları böyleydi. O zaman hemen ilk önce biraz nostalji yaşamak için MSI ile yapacağımız maça geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza geldik. Mouse'da ben genel olarak Butterfly kullanıyorum. Ama Jitter da çok güzel oluyor. Jitter Glorious'tan daha güzel oluyor çünkü mouse daha ağır Glorious'tan. Hatta şu anda biraz döndürme konusunda biraz sıkıntı çekeceğim. Ve arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Şöyle bak. Herkesin yapabileceği bir CPS ile Moonwalk yapmayı öğrendim. Tabi onu da gösteririm hani video içerisinde. Şöyle bakalım. Burada çok bir farkını görmeyeceğiz çünkü yol yaparken benim yaptığım yola, aha, gördüğünüz gibi sensör. Sensörü çok daha iyi Glorious'tan ama yani ağır olduğu için çevirmesi çok daha zor ve adam geldi.
Vallahi çok da zorlanmadım. Bir üst seviye yok, bu da çok, ya da bu olabilir ya. Ya da bu yok. Glorious'la arasındaki farkı görürsünüz zaten bir sonraki turda. Aralarında bayağı bir fark var yani. Ah. Jitter'la da çok da kötü olmayan bir CPS yapsa da. Bu arada öldü adam. Ve orta tuşu, mouse'un orta tuşu gerçekten çok kötü. Artık ya bu mouse bana benim şu anki kullandığım bilgisayarımı toplayan, hatta benim bilgisayarla ilgili her şeyimi yapan dayımdan hediye. O yüzden benim de özel bir yeri var. Berkay, Berkay, Berkay ağzımıza sıçtı Berkay. Demir kılıcı varmış. Berkay üzerime doğru geliyor. Arkadaşlar bir sonraki turda Glorious'la oynayacağım ya. Göreceksiniz aradaki farkı. Oyunda işte cidden bir fark olacak yani. Bakın. Şu anda bile öldüremedim Berkay'ı. Ve gitti ya. Çok ucundan kaçırdık. Neyse bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Berkay'ı kırarım da elerim de. Cidden kırdım ve eledim aga ya. Arkadaşlar bu tur çok kötü oldu. Ben bir tur daha gireceğim bununla. O zaman hemen geçelim. Evet arkadaşlar geldik yine aynı map. Çok ağır geliyor mouse bana ya. Sensör mükemmel bu arada. Hassasiyeti biraz arttırabilirim. Daha güzel. Bir de benim yani kulaklık da artık eskidiği için Kulaklıkla artık eskidiği için hani şu anda tek kulaktan duyuluyor ama bir onu halledebiliyorum ben yani. Oo, taş kılıçlar alınmış. Loket çok iyiyim. Şimdi şöyle. Ah. Birinci seviye hakaret mi ya? Mal hakaret mi? Onu eleyeceğim ben. Aynen kanka. Oo oo oo. Ağzımıza sıçtı adam yani, pardon da. Tabi korktu kaçtı geri. Elmaslar yan tarafta lan. Bu arada mouse sevdim şu anda nedense. Yani ben bu ilk defa sonoyuncuda video çektiğim zamana kadar bu mouse'la video çektim. O zaman da güzel oynuyordum. Şimdi de iyi oynuyorum bence. Geliyor mu? Geliyor. Mal ya. Gelecek eğlenecek ya. Fireball atacak. Fireball'ı zıplamazsa sıkıntılıyım, söyleyeyim mi? Lan hayır, pusula. Ha, tamam. Ona rağmen, pusula açılmasına rağmen aldık adamı yani. Öyleyim, öyle bir şeyim ben. Şimdi gidip çaprazımızda olan turuncuyu başını kırarız. Adam elmas set olmuş. Şöyle bak, adamın kafasına atlarsam belki biraz bir şey yapabilirim diyeceğim, yapamam. Elmas set. Buraya kadarmış. Tabi eğer adam üzerime oynarsa. Ve cidden oynamayacak mı? Oynamış.
Ya oklama işte çocuğu ya. Çocuğusun sen. Yani senin aile sevgisi görmemiş bir insan bu ya. Küçük çocukken herhalde eldivenle falan sevmişler. Aile sevgisi görmemiş. Neyse arkadaşlar, şimdi şu kralın turuna geçelim. Evet arkadaşlar, geldik. Bu arada nostaljik de bir map geldi ha. Wow, çok hızlı geldi dur şu anda bu bana. Ayarlar, kontroller, onun hassasiyeti 53'e çek. Tamam, okey. Ne yaşadım ben az önce ya? Oha ya. Neyse, en azından o da düştü. Ben daha erken çıktım. Tamam, düştü. Bayağı bir canı gitti. Öldürdü. Ay. Aga, adam yani bayağı güzel geçirdi bize. Helal. Ama gelmez bize yüksek ihtimalle o. Geliyorsa king kapmış demektir. Ama ben gideceğim, onu elemem lazım. Sonrasında gelip bedimi kırarız. Ne? Ne? Gördünüz. Bende ping yok. 31 ms. Adam ya hile ya da pingi var. Yeter artık. Ya illa oyun seslerini kapatmak istemiyorum. Ha, sen fırın mı alacaktın? Aa.
Fırını mı alacakmış ya? Çok üzüldüm. Acını derinden paylaşıyorum. Dostum bu ne ya? Oha ne koyayım yani. Pardon da. Canım birazcık artsın. Hadi. Hadi. Ya senin ağzına sıçayım Serkan. Senin ağzına sıçayım. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki turumuza gel. Evet arkadaşlar, geldik. Küçük bir kaynak paket değişikliğimiz oldu. Şöyle yolumuzu yapalım. İzlemeyi çok sevdiğim Bedwars ASMR'si çeken bir YouTuber da. Hayır hayır hayır. Yes. Bedeni kıracağım. Gap'imi yiyebilir miyim? Gap'imi yedim ama öldürebilecek miyim? Öldürdüm. Tek gidişte elemek önemli ya rakibi. Tek gidişte eleyemediğinde hani gidiyor, kaçıyor, uçuyor. Çok hızlı hızlı. Yatağı da var. Olsun, olsun, olsun. Turkuaz şu anda ortaya toplayacak. Toplamış da. Sanki. Öyle geldi bana. Neyse çaprazımıza gideriz biz de. Başkasının çaprazını ne yapalım? Kendi çaprazımıza gideriz. Mouse'un en sevdiğim yanı decouple time ayarlanabiliyor. O mouse'da decouple time ayarlanamıyor mesela. Ya mesela CLUTCH GM11'de decouple time ayarlanmıyor arkadaşlar. Onu alacaksanız Valorant için alacaksınız. Yoksa sakın diyeyim gidip Bedwars oynayacağım diye öyle bir hataya düşmeyin. Aa, adam düştü. Bütün loot'unu kaybetti. Adam yüksek ihtimalle bayağı güzel bir loot toplamıştı ortadan. Taş kılıç çekti, mantıklı yaptı. Ama oh, rekt block hit yapıyorsanız rekt yememeye dikkat edin. Çünkü rekt, bir kere rekt yediniz mi bir daha kurtulamazsınız ondan.
Ben kurtuluyorum ama yani ben kurtuldum ama siz kurtulamayabilirsiniz. O yüzden diyorum. Öneri yani. İstiyorsanız kurtulmayabilirsiniz de yani. Geberirsiniz. Şimdi ortayı topluyorum ya. Üzerime bir anda elmas setli bir turkuaz koşturacak. Adımdan daha fazla eminim buna şu anda. Üzerime elmas setli bir turkuazın koşturması bayağı olası bir durum olur. Ve turkuaz beni kırmaya mı gidiyor? Evet, beni kırmaya gidiyor. O zaman biz de onu kırarız. Turkuazın base burada değil mi? Evet. Şöyle elmasını da aldım giderken hadi. Benim de bed gidecek şimdi. Şöyle kalıcı elmas seti zümrüt. Evet. Arkadaşlar bu arada bugün Kadir Gecesi. Herkesin Kadir Gecesi mübarek olsun. Allah tuttuğunuz oruçları kabul eylesin. Ben şimdi mora gideceğim. Oy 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 oy. Sakin mor reis. Görünmezlik içelim. Şu anda biraz hata mı yaptım mora vurarak? Hayır. Yapmamışım. Şöyle. Pusacağım, arkasından vurdum zaten direkt çıktı. Görlikle gel. Ancak görlikle. Bence de kanka çok mantıklıydı. Böyle fikirlerini başka yerlerde de açıklamalısın. Ancak gör virgüllikle geleyim. Değil mi? Hadi hadi. CPS mi? CPS mi? CPS mi? CPS mi? Ancak gör virgüllikle geleyim değil mi? Bence de aga ya. Gör virgüllikle gitmek önemli. Ha vallahi mi ya? Cidden mi? Çok bu arada fazla inandırıcısın. Yani GG.
Arkadaşlar, hemen lobiye dönelim ya. Arkadaşlar, bu video bu kadardı. Yani şöyle bir nostalji yaşamış olduk. Bu mouse'u Valorant FPS oyunları oynayacaksanız bu mouse'u öneririm ama hani 1.8.9 PvP için bu mouse en iyilerden. Tabi Bloody A60 falan fistan. Onlar da çok güzel. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.